Merhaba, gezegenimizin en derin sırlarını ona hiç dokunmadan, yani içini açmadan nasıl öğrendiğimizi hiç düşündünüz mü? Bugün sismoloji biliminin antik mitlerden başlayıp Mars'a kadar uzanan o inanılmaz yolculuğuna ve teknolojinin bu alanda nasıl bir devrim yarattığına birlikte bakıyoruz.
Sismolojiyi anlamak için belki de en güzel benzetme bu. Bir karpuzu kesmeden içini görmek. Harika değil mi? İşte sismoloji tam olarak bunu yapıyor. Gezegenimizin kabuğunun altındaki o gizemli dünyayı ona tek bir çizik bile atmadan keşfetmemizi sağlıyor.
Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Sismolojinin dünden bugüne uzanan serüvenini adım adım takip edeceğiz. En başından günümüzdeki o akıl almaz gelişmelere kadar. Pekala, hazır mısınız? O zaman en başa gidelim. Yani dünyayı ilk defa nasıl dinlemeye başladığımızın hikayesine ve bu bilimin nasıl doğduğuna. Her büyük bilim gibi sismolojinin de temelleri yavaş yavaş atıldı. Her şey 1800'lerde bilim insanlarının yer altındaki o gizemli dalgaların fiziğini çözmesiyle başladı. Sonra ilk icatlar geldi. Önce mekanik, sonra da elektromanyetik sismometreler. Ama asıl devrim 1960'larda yaşandı. İlk küresel dinleme ağının kurulmasıyla nihayet gezegenimizin nabzını hep birlikte küresel ölçekte tutmaya başladık.
Şimdi zamanı biraz ileri saralım ama çok değil. Sadece birkaç on yıl öncesine gidelim. Verinin çok kıt olduğu, sismolojinin bambaşka bir dünyada olduğu zamanlara.
Düşünsenize, o dönemde Türkiye gibi koskoca bir ülkede yeryüzünü dinleyen kulak sayısı sadece 100 kadardı. Bu ne demek biliyor musunuz? Gezegenin sadece en büyük çığlıklarını, yani en şiddetli depremleri duyabiliyorduk. Ama o sessiz fısıltıları, yani küçük sarsıntıları tamamen kaçırıyorduk.
Ve işte tam bu noktada her şey değişti. O veri kıtlığı döneminden kelimenin tam anlamıyla bir veri bolluğuna, adeta bir veri tufanına geçtik. Aradaki farka bir bakın. O eski günlerdeki 100 istasyondan bugün 1000'in üzerinde istasyona ulaştık. Yani 10 katlık bir artış. Bu sadece bir rakam değil, bu dünyayı anlama şeklimizde yaşanan bir devrim demek. Peki 10 kat daha fazla sensör ne anlama geliyor? Şöyle düşünün. Eskiden sadece büyük ana olayı görebiliyorduk. Ama şimdi resmin tamamını görüyoruz. O ana depremi takip eden binlerce, evet binlerce minilik artçı sarsıntıyı bile yakalayabiliyoruz. Bu, bir fay hattının sadece ana hatlarını değil, adeta tüm kılcal damarlarını görmemizi sağlıyor. Ancak bu veri seli hiç beklenmedik bir sorunu da beraberinde getirdi. Bu defa da veriye boğulma tehlikesi. Ve bu yine teknolojinin kendisinin çözmek zorunda olduğu bir darboğazdı.
İşte o darboğaz tam olarak buydu. Tek bir büyük deprem düşünün, arkasından 16 binden fazla artçı sinyal geliyor. Bir insanın ya da bir ekibin bu veri okyanusunda boğulmaması imkansızdı. En yetenekli bilim insanları bile bu veri yığınını elle analiz edemezdi. İnsan beyni bu mücadelenin sınırına dayanmıştı. Ve tam da her şeyin tıkandığı bu noktada sahneye yapay zeka çıktı. AI, bu devasa veri yığınını insanüstü bir hız ve hassasiyetle tarayarak bilim insanlarının tek bir fısıltıyı, tek bir titreşimi bile kaçırmamasını sağladı. Bu sayede dünyanın daha önce hiç görmediğimiz detaylarını keşfetmeye başladık. Peki bu yeni ve muazzam gücü bilim insanları nasıl kullanıyor? Aslında sismolojinin birbirini tamamlayan iki ana dalı var. Gelin şimdi bunlara bakalım. İlk olarak aletsel sismoloji. Bu, işin mutfağı, en ham hali. Yani sensörlerin kaydettiği her şey, her titreşim, her dalga. Kısacası dünyanın konuştuğu ham, filtrelenmemiş dilin ta kendisi. Gözlemsel sismolojide ise insan faktörü devreye giriyor. Bilim insanları aletlerden gelen o ham veriyi alıp, peki bu ne anlama geliyor sorusunu soruyorlar. Yani veriyi anlamlı bilgiye, bir depremin hikayesine dönüştürdükleri yer tam olarak burası. Ve geldik en can alıcı noktaya. Bu bilimin antik çağlardaki mitlerden çıkıp başka dünyaları keşfetmeye kadar ne kadar inanılmaz bir yol kat ettiğine. Bilimden çok önce cevapları mitlerde arıyorduk. Örneğin antik Japonya'da insanlar depremlere yer altında yaşayan Namazu adında dev bir yay balığının neden olduğuna inanırdı. Bu, insanoğlunun bu korkutucu gücü anlama çabasının ne kadar derin ve köklü olduğunu gösteriyor. Peki sismoloji bugün neden bu kadar hayati? Bilimsel olarak gezegenimizin adeta röntgenini çekmemizi sağlıyor. Sosyal olarak bir afet anında acil durum ekiplerine ilk önce buraya gidin diyerek hayat kurtarıyor. Ve siyasi olarak da yöneticilere daha güvenli toplumlar inşa etmeleri için somut, bilimsel veriler sunuyor.
İşte Namazu efsanesinden geldiğimiz noktaya bir bakın. Artık kulaklarımızı sadece kendi gezegenimize değil, Mars'a çevirmiş durumdayız. Oradaki Mars depremlerini dinleyerek kızıl gezegenin sırlarını çözmeye çalışıyoruz. Sismoloji artık gezegenler arası bir bilim haline geldi.
Ve bu soruyla bitirelim. Yapay zeka gezegenimizi her zamankinden daha hassas bir şekilde dinlemeye başlamışken, sizce dünya bize bir sonraki büyük sır olarak neyi fısıldayacak? Düşünmeye değer. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.